Roblox oynayacağız. Yani bugün bir arkadaş arkadaş oynayacağız. Arkadaş çocuk bir kalma çağıracağız bilmiyorum. Oyuna girdim. Buraya arkadaşlar geliyor. Buraya girebiliyor muyum ki ben? Ne oldu be? Ay ya. Şu oluyor. Ay dondu ya. Tamam tamam tamam. Aa, bak aa, bu seni açacağım, kusura bakma. Abi beni atma. Aa! Atacağım. Bay bay. Ee, dur geri atarsak bir şey olur. Dur, geriye mi atayım? Geriden atabiliyor muyum? Onu ee, çok az geldi. Olamaz. Tamam, yeni rekor. Aa, yeni rekor. Oo, bay bay kaka. Aa, aharım. Mancı. Ama benim arkadaşım. Armani Sinem. Ha, bu da benim arkadaşım. Bana bakma Sinem büyük. E, uzay gönderme zamanı. Bay bay. Aa, oldu çok uzat. Baba. Tabii pazara. Aa, hop. Hoppala. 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 Güzel uzaya göndereceğim kanka. Kusura bakma. Aa, aa, uzaya gönderdim. Aa, Sinem kusura bakma. Armani. Abi beni diyorum ben atma. Herkes atıyorsun zaten. Kusura bakma kanka, atıyorum seni. Atma gücü. Aha Armancı. kırk, kırk beş. Hadi attım. Yani sen, ben. Atıyorum. Atıyorum, atıyorum. Oo. Atıyorum, atıyorum. Tamam, ben çıkarabiliyor muyuz? Yıldızımız oldu. Şeyler alabiliyor muyuz geri? Evet. Ay, yıldız toplayabiliyoruz. Çok iyi. Neyse. Açık mı? Neresi açık? Açıyorum. Açalım bak. Bak şimdi tıklayınız. Tamam. Tıkladım kanka. Güzel bir oyun. Güzel kanka. Güzel şey çıktı. Bir tane daha açık.
Sıra dışı. Olamaz, çok az. Aa, oto değil pardon ya. Orta. Bir tane daha çıkar. Yok, sıra dışı. Evet, güzel gelene kadar şey yapacağım. Sıra dışı. Hepsi. O zaman bir tane açamadık. Tıkla. Ya, sıra dışı. Neyse onu takalım. Aa, aldık mı ki? Bir dakika. Kilitlerimiz burada mı? Kilitlerimiz burada değil. Ah, evcil hayvan. Yok, evcil hayvan. Bir tane şuradan al. Ayı. Bir tane de kedi al. Tak, kedi de güzel. İkisini taktım. Ben de ikisini takmama gerek yok. Çünkü bir tane daha takabiliyormuşum. Hmm, bu da evet. Çok güzel arkadaşlar. Ha, takıl takıl. Ben bunu takmayalım o zaman. Tak, bu. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Olmuyor. Ben hiçbir şey takamadım. Ne olmuş? Ben anlamadım. Evet, sizi güçlendireceğim kankalar. Çok güçlendireceğim. Aa, level iki olmuş. Çok iyi, bu birazcık güçlenmiş. Hop hop hop, level topla. Yıldızları toplayarak güçleniyormuş. Ben level yaptım. Tamam kankalar. Böyle burada atıyorum. Yine e, Alimo. Ali Limon uçtu. Kardeş uçtu. Ana uçtu. Adam uçtu. Adam uçtu. Adam uçtu. <coughs> Ay. Finans. Ee, benim herhalde çok arkadaşım var. Kaç tane arkadaşım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane güzel. Ana cep diyecektim. Aa! Ali Limon. Bay bay. Do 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 do. Do do do. O da atamadım ama bu sefer. Ali Limon uçacak. Ali Limon uçacak. Ali Limon uçacak. Ali Acep. Ah, onlara mı verdim? Arkadaşlar bize ha, bu oyunu dedi. Bir oyuna daha gidelim. Evet, bir bu oyun o zaman bitti herhalde. Değil mi? Çünkü o attı ve çok sağlam. Hemen çıkaracağım. Çünkü böyle belki her zaman oluyor arkadaşlar. Ne yapar? Geliyor bana. Bir dakika arkadaşlar. Ben şuna bir bakayım da bir dakika. Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum. Tamam oldu. Bir, bir geldi bakayım.
Peki. Kim bırakmış? Haydi. Kabul et biliyor. Tabii davet ediyor. Herkes beni davet ediyor değil mi? Ya istememiş bir şimdi arkadaşlar gideceğiz biliyorsunuz. Şimdi e, Cinayet Partisi'ne gideceğiz. Hadi gidelim. Ana ana cinayet partisi. Yani şerif ve katil ve masum. Ve katil ve masum. Giriyoruz, giri giri giriyoruz arkadaşlar. Giriyoruz, giriyoruz. Arkada ara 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 ara. Giriyoruz. İşte öyle girdik arkadaşlar. Oyundayız. Yüzümden de bir tane maskeler var. Allah. Yani yüzümde maske var değil mi? Tamam çıktı. Arkadaşlar bir dizileri. Hayır gören neymiş? Öyle bir şey yokmuş. Yani, yani öyle bir şey açamıyoruz zümrütlerimiz. Açalım ne çıkacak? Ee, bence yani birisini alabiliyoruz. Ve bir tane alalım. Açalım yani. Açıyoruz. Nadir güzel. Takalım. Güzel çıktı. Cevize. Hayatta hala bu var. Yani bu değişmiyor mu yani? Peki, bu benim. Öldü mü? Ölmüş. Olamaz. Aa. Neyse köpek balığı. Köpek balığı tabancası yani nadir güzel. E, hepsi bana nadir çıktı şuna bak. Sıradan bu. Bu nadir. Bu da nadir. Yok çok güzelmiş. Tamam. Katil güneş kartı. Robot dur ben burayı seçiyorum. Kanka dur dur dur. Lan lan burası ya. <coughs> Allah bence burası güzel. Tamam. <coughs> Ay. Arkadaşlar. <coughs> Bekleyelim bakalım. Ne olacağız? Mukuku. Dedektif. Partiler içinde başlar. Yardım et. Yardım ederim kanka. Kötü kimin olduğunu bulmam lazım. Dedektif geliyor seni kontrol etmeye. Kanka bak kaçma. Katil olacak. Katil bu. Katil. Kanka.
E hayır olamaz. Doğru. Hiç dedektif olmak güzel değilmiş. Kanka görürdün. Görürdün. Katil. Göreceksin. Abi ben hiçbir şey görmedim. Allah. <laughs> Ben izlemeyi de şuradan bırak abi. Tamam. Aa, şurada bir adam gördüm. Ben de herkese zarar var. O adama zarar verme. Sakın bu dedektifi de öldürdün. Ya yok. Bir tane de katil var görmüştüm. Aa. Öldü. Yani bir tane şerif. Şimdi seni şerif vuracak. Aa kanka yapma ya. Şerif beni nasıl vursun? Şey, vur, vurur. Belki bir yerdedir. Yer ocağıdır. Ay yok. Ha, adamlar neden? Neden dedektif onu yaptı? Ben gördüm. Bak biliyordum katil şerif. Aa, aa, of ya. Şimdi beni öldüreceğim. Asıl ben aa, beni de gördü. Lan beni mi öldüreceksin sen? Ya abi. Şaka şaka ikimiz. <laughs> Asıl ben seni öldüreceğim kanka bak. Ha, nerede bu? Kartal. Bundan çıktı. Neden? Ha bu arada ee, benim maskem güzel. Ne arkadaşlar benim maskem güzel. Hani ne? Bakon. Bacon yani bacon. Ya, öldürücü. Çok güzel çok güzel öldürücü. Güzel. Aa, öldürücü. Öldürmeye hazır ol. Amacım herkes öldü. Birilerinin ellere beni yapamaz. Kakalar. Al kaka al. Al kaka al. Lan nasıl? Ya kim bana vuruyor? Ha. Al al al. Lan vurma ya. O bana vuruyor biliyordum. Katil Şerif tarafından öldürüldü. Öldü öldü. Öldürüldü. Öldürüldü. Öldü öldürüldü. Öldü öldürüldü. Lan şurada bir şeyler bakın. Şurada bir şey var. Ana. Gidelim. Bir sürü şey var. Ne var? Aa, tabanca çok güzeldi. Vallahi ben çok. Aslında bu da güzel. Bu ama alamam. Sıfır şeyi var. Bu da. Aa, bu başka bir şey. Oyun başta da olamaz. Evet, diğer tur alayım. Hmm, hacker. Hacker. Hacker olduk. Hayatta kal ve herkesin biti. Ve e, İngilizce yazıyor. Tabii ben İngilizce biliyorum. Kardeşim neden vuruyorsun?
Ya. Evet arkadaşlar. Sonraki videomuz bu kadardı. Eğlendiyseniz videoyu beğenin ve abone olun. Katılmayı bildirimleri açın. Tekrar abone olun ve bildirimleri. O zaman bay bay. Evet.